Bugün çok depresyondayım, böyle çok kötü depresyondayım ve kendime cips söyledim. Yani kendim bile almadım. Sipariş. <sighs> Şimdi ben de hep yaptığım, benim bir tane arkadaşım var sevde. Onun sadece ona yapıyorum yani. Ve kendi kendime bulduğum harika bir nako muydu? Yalnız yaptığım şeyin ismini bilmiyorum. Nako yapacağım. Biliyorum da kafa gidik aşko. <laughs> Aşko! Aşko diyenlerin IQ seviyesi neyse. Ben fazla konuşmayayım. Yani normalde hiç konuşmam. Aklım yerindeyken şimdi aklım gidik konuşuyorum. Ay boşaltamadım ya. Dur ben şunu bir boşaltayım. Ben hepsini haşlayacağım mercimeğimin. Yarım paket mercimek. Yani bu çok lezzetli olduğu için anında bitiyor. Fazla gelirse de mercimeği ne yapıyoruz? Buzluğa atıyoruz. Daha sonra salata yapmak için çıkartıyoruz ama bana maalesef hiç fazla gelmiyor. Hadi ben bunu haşlayayım. 15 dakikada olur diye düşünüyorum düdüklüde. Hatta 15 dakika bile çok. Geçen böyle 15 dakika yapmıştım galiba. Neredeyse eriyecekti. O yüzden ben bunu 12 dakika falan yapayım. Yani 3 dakika bile gerçekten düdüklüde çok fark ediyor. Hadi reklam almış gibi. <laughs> Kafi. Dostlarım, malzemelerimiz bunlar. Normalde ben üstüne sadece kaşar rendeliyorum ama şu peynirler bitmeyecek. Şu cheddar falan, cheddar'ı rendeleyeceğim. Hatta mercimek sıcakken rendelersek birazcık erime olur, güzel olur. Bu da bir çeşit cheddar. Bunu BİM'den almıştım hatta. Pek ümidim yoktu ve gerçekten güzel değil ama bu iyi bir cheddar. Ben şunları güzelce bir yıkayayım. Domatesimi, göbeğimi güzelce yıkayıp mercimeğim haşlanırken bunları doğrayacağım. Na na na.
Ben domatesleri ve marulları, yani göbeği elimden geldiğince ince doğradım. Siz marul da kullanabilirsiniz, kıvırcık da kullanabilirsiniz, göbek de kullanabilirsiniz. Tabii ki fark etmez. Şimdi ben niye tripodu kurup doğrarken çekmedim? Çünkü depresyondayım, onunla uğraşamam. <laughs> Bir de nako demiyorum ben buna hiç, onu fark ettim. Hiç sana nako yaptım sevde demiyorum mesela. Mercimek salatası diyorum, ondan garipsiyorum. Halbuki sana nako yaptım baby desem insanlara ne kadar mutlu olur. Şimdi ben buraya bir tam limon sıktım. Şimdi zeytinyağı koyuyorum. Nar ekşisi koyacağım. Sirke koyacağım. Üzüm sirkesi koyun kesinlikle. Bende elma sirkesi var. O yüzden elma koyacağım. Elma sirkesi hafif tadını etkileyebiliyor. O yüzden çok az koyacağım. Elma sirkesi. Bunun asıl olayı bol nane ve bol pul biber koymak. Şimdi baharatları koyalım. Aslında ben çorba kaşığıyla koysam daha iyi olur. Yani Meksikan yapıyoruz. 3 çorba kaşığı da nane koyuyorum. Kuru nane. Böyle şahane oluyor. Bu yarım oldu. Şöyle. Tuzumuzu koyacağız. Bir de karabiber koyacağız tabii ki. Tuzu çok az koydum. Çünkü cipsten zaten tuz alacağız. Pul biberin kendi tuzu var. Karabiberi de az koydum. Bir tatlı kaşığı kadar. Çünkü zaten bizim yeterince pul biberimiz var. Zeytinyağı biraz az gelmiş. Biraz daha zeytinyağı koyayım. Birazcık da dondurulmuş mısır haşlayacağım. Peynirlerimi rendelemeye geçeceğim. Hep düşünüyorum acaba bir şey eksik söyledim mi? Çünkü kafam o kadar gidik ki mesela sosa nar ekşisi koymadım. Şimdi bunu konuşurken fark ettim. Nar ekşisi de koyacağım. Herhalde başka eksik bir malzeme yok. Nar ekşisinden başka. Mısır unutuyordum mesela. Mısır da koyarım hep. Tabii yoksa koymayın da ben buzlukta tutmaya çalışıyorum genelde. Ben şunları bir rendeleyeyim kardeş.
Şu rendelenecek mi merak ediyorum. Baksana, bu ne? Küf mü? Nane mi? Küf değilmiş, o bir baharatmış. Hala sağlam peynirimiz. Bunları kullanayım ben, yoksa yemiyorum yani. Şöyle kesip yiyemiyorum. Ama bunda lezzetli olur. Ben genelde peynir kesip yiyemiyorum. Aslında çok lezzetli peynirler ama yiyemiyorum. Aslında bazen de oturup böyle kaşarın yarısını yiyebiliyorum. Kaşar Musa <laughs> gibi. Kaşar Musa kim? YouTube'a yazın görün, bana ne? De Kaşar Musa'nın reklamını ben de mi yapayım? Adam zaten hemen meşhur oldu. Ben 9 aydır video çekiyorum. Kimse beni takip etmiyor. İlla ki kendimizi mi göstermemiz gerekiyor? Anlamıyorum ki. Diğer peynirleri rendelemekten vazgeçtim. Bu Bim'in peynirinin hepsini rendeledim çünkü tadı rendeleyince güzel oldu. Kaşar desteğine falan gerek kalmadı. Görseli de hoş. Bazı peynirler öyle oluyor değil mi? Rendeleyince tadı bir güzelleşiyor. Evet, mercimeğim de haşlandı. Ups. Ben bunu salatayla birleştireceğim. Bir soğuk sudan geçireyim. Buralar duman altı. Güzelce karıştık. Biz hazırız. Servis tabağımıza koyalım. Evet. Sırada cheddar'ımızı koymak. Ben en çok yanına bunu tercih ediyorum. Şunu da tercih edebilirsiniz. Direkt nacho zaten. Ama ben bunu daha çok seviyorum acı olduğu için. Şimdi onları böyle dizeceğiz.
Hepinizin bu 20 dolarla ortaya çıkardığı şey.